Herkese selam. Olmadı ya. Selam selam selam. Herkese selam. Bugün sizlere XD Plus'un 3 günlük şeyinin nasıl iptal edileceğini göstereceğim. Aslında benimki yani 3 günlük değil. Ama sizlere istek üzerine gösteriyorum hemen. Bakın burada aboneyi iptal et diye bir şey var. Bunu biz buradan yapmayacağız. Play Store'a gidiyoruz. Yanlış söyledim. Profilimize tıklıyoruz. Hemen tıkladık gördüğünüz gibi. Buradan ödemeler ve abonelikler yazıyor. Ona basıyoruz. Burada abonelikler diyor. Burada ben tabii başka bir cihazdan yaptığım için çok yani burada görünmüyor. Burada basın hani abonelik PKXD aboneliği gösteriyor. Ona basıyorsunuz. Sonra oradan işte hani iptal et falan. Zaten kendiniz öğrenebilirsiniz ya da başka bir YouTuber'lara da bakabilirsiniz. Ben iptal edemediğim için şu anda yapamıyorum. Ama siz bu şekilde de yapabilirsiniz. Her neyse, herhangi bir YouTuber'dan da bu nasıl iptal edildiğine bakabilirsiniz. Ben hani şu an yapamadığım için yapamadım. Ama aboneliğimin süresi bitmek üzereyken, yani bir gün öncesinden iptal etmeniz gerekiyor. Mesela o söyleyen kızın 3 Haziran'da bitiyormuş. O zaman 2 Haziran'da yapması gerekiyor. Başka bir YouTuber'ın videosuna bakarsa gene görebilir. Ben şu an dediğim gibi iptal edemiyorum. Ama yine isterseniz aboneliğim bitmeden bir gün önce yine gösteririm nasıl olduğunu. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.